Yay burcu bu hafta itibariyle girişimler, geçtiğimiz hafta girişimde bulunmayan yaylar bu hafta girişim yapacak ve seyahatler gene havada olacak. Bu seyahatler biraz daha uzak seyahatler olmayabilir. Daha yakın çevrelerde seyahatler yapacaksınız. Hayatınızda bu hafta özellikle hayatınızda olan kişilerle biraz daha aşkla ilgili çok fazla e, hareketli bir haftada geçirebilirsiniz. Hem işinizi toparladınız hem de aşkınızın artık yerli yerine oturduğu, ondan çok fazla güzel enerjiler aldığınız bir hafta sizi bekliyor. Yaylar demek ki bu hafta hem iş hem aşk, duble mutluluk sizin için gerçekleşiyor. Güzel seyahatler de yapacaksınız, mutlu döneceksiniz. E, bütün her şeyin olumlu olduğunu göreceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Sağlıktan yana şifalanıyorsunuz. Parada beklendiğin, beklenen paralar ya artık gelip elinize ulaşıyor. Beklenmedik sürprizler, sürpriz gelişmeler de söz konusu olabilir. Miktarda belki artışlar söz konusu olabilir. Beklediğiniz para elinize geçecek ama miktar olarak fazlaysa bu sizi çok fazla mutlu edeceğini söyleyebiliriz. Yaylar haftanın genelinde çok iyisiniz. Tadını çıkartın.